Bunu yapma. Bunu neden yapıyorsun?
Uyanmak.
Bırak beni.
Bakın burada ne var.
O zamandan beri çalışıyorum.
Bu tam burada. Bu çok para.
Doğru çalışıyor.
Evet, sanırım o aracı aramam gerekecek, ha.
Ne var ne yok. Aman tanrım.
Arama yapabilirsiniz. Yasa dışı bir şey yok.
Bu beyefendiyle ne yapıyorsun?
Biz sadece işimizi yapıyoruz.
Burada satış yapmak için lisansı yok.
Hayır. O sadece çalışıyor. Lisanslı, evet.
Ruhsat nerede?
Hepsinin lisansı burada. İşte, oh. Ben burada bir tüccarım.
Yani, bu beyefendinin tüm kötülüklerinin sorumluluğunu üstleneceksin. Buradaki lisansın sokak satıcıları için değil, tüccarlar için olduğunu biliyorsunuz, değil mi?
Yıllardır burada sokak satıcılığı yapıyor.
Ah evet. Peki bu nereden geliyor?
Bu benim değil.
Senin değilse, neden arabanda?
Bilmiyorum. Bununla hiçbir ilgim yok. Oraya hiçbir şey koymadım.
Onu tutuklayabilirsin.
Benimle gel. Geliyor.
Bu çok saçma.
Saçma değilse, sen de hapse gireceksin.
Hayır ama lütfen. Dona Maria'yı tutuklamayın. Hiçbir şey yapmadı. Dona Maria. Orada buldukları şey bana ait değil. Kutuları daha önce paketledim ve
Duyduğum şey bu.
Bunu buradan alabilirsin, oh.
Sanırım işbirliği yapmak zorunda kalacaksın, ha. İşbirliği yapmak zorunda kalacaksınız.
Nasıl işbirliği yapacaklar?
bunu çözmenin bir yolu olmalı. Durum. Ama çalışmama izin ver. Bak, paramı saklayabilirsin, sorun değil. Ama bana malları bırak. Çalışmam gerek.
Ne olduğunu biliyorsun. Sadece bu para çok az. Bak, ihtiyacım var. Amirimi memnun et. Orada tanıştığın ortağım var. Ve tabii ki benim payım var. Öyle. Bu çok az. Daha fazla paraya ihtiyacımız olacak.
Burada neler oluyor?
Orada sessiz ol rezil.
Hayır, o bir değil, hayır. O benim oğlum.
Babamı ve Bayan Maria'yı neden tutukluyorsunuz?
Burada oyunculuk yapıyorum. Yasak bir yerde ticaret yapın.
Yasak.
Babanın arabasında uyuşturucu bulduk.
Bu onun değil, hayır.
Ben de seni arayacağım.
Beni arayamazsın. Ben bir avukatım.
Daha hafif, değil mi?
Tam.
Aman. Bu da ne, ha?
Bu benim değil, hayır. Nerede olduğumu bile bilmiyorum.
Sırt çantanızdaydı, buradaki küçük çantanızdaydı.
Oraya nasıl geldiğini bilmiyorum.
Hadi, başla. Bay Nelson ve Bayan Maria. Yardıma ihtiyaçları var, hadi.
Oh, gel ve yardım et. Bay Nelson'ın başı yine belada mı? Ne oluyor?
Burada yaptığınız şey çok ciddiydi. Sağlığa saldırı. Uyuşturucuyla yakalandılar. Uzun yıllar hapis cezasına çarptırılacaksın.
Bana ne kadar istediğini söyle.
Gerçekten bana rüşvet verebileceğini mi sanıyorsun? Seni şimdi bunun için tutuklayabileceğimi biliyor muydun? Üniforma giydiğimde sadece bir şeyler yapıyorum. Bir düşünün, bir istisna yapabiliriz, değil mi?
Evet, ama bir şartla.
Hangi? Ama bu çok para. Bende o miktar yok.
Evet, üzgünüm. Ama birkaç yılını hapiste geçireceksin. Yapacak bir şey yok, değil mi? Defol git buradan, sizi polisler.
Burada neler oluyor? Polislere böyle saldıramazsın.
Bizden çalmalarından bıktık.
Bu da iyi. Ben halledeceğim. Sabırlı ol, tamam mı? Lütfen. Affedersin. İkiniz de. Beni. Burada neler oluyor?
Açıklayabilirim, komutanım. Dir. Oraya gittik, izinsiz sattık.
Ve sonra, aracı aramaya gittiğimizde.
Onu burada bulduk, o.
Ve onlarla birlikte olan çocuk. Operasyonu bozmak istedim. Onunla da uyuşturucu madde bulduk.
Tamam. Bir dakika, tamam mı? Selam. Pekala millet. Artık tüm gerçeği konuşma fırsatınız var. Bana her şeyi anlat lütfen. Güzel, sayın komutan. Buraya çok şiddetle geldiler. Eşyalarımı aldılar ve yere attılar. Üzerine bastılar. Beni ve Dona Maria'yı bile tutukladılar, biz hiçbir şey yapmadan. Ve bir paket gösterdiler, benim olduğunu söylediler. Ne olduğunu bile bilmiyorum. Ve onlar geldikten sonra ortaya çıktı.
Avukat Hector. Burada ne yapıyorsun?
Polislerinizi kötü davranırken yakalamak. Bölgede.
Hepimiz iki polisin davranışını gördük. Buraya bak. Her şeyi filme aldım.
Bu benim için yeterli. Sadece biraz bekle ve hemen geri döneceğim. Ne haber? Söylesene, orada ne kadar toplamayı başardın?
Sen neden söz ediyorsun?
Ne demek istiyorsun komutanım? Bunu yapmıyoruz, hayır.
Kes şunu, ha. Hepimiz burada yoldaşız. Anlat.
İşte komutan. Bu tam burada. Ama bence daha fazlasını başarabiliriz.
Oldukça hızlı anladım, ha.
Orada oldukça çaresiz. Bence yapabilirsin. Orada biraz daha para kazan.
Ciro. EPA. Hayır, değil mi? Burada bölen benim. Ve. Gidelim. Eyleme devam edin ve daha fazla para kazan.
Bora. Gidelim. Evet millet. Komutan daha fazla ödemek zorunda kalacağın sonucuna vardı, ha. Evet, aksi takdirde zaten biliyorsun, değil mi? Zincir. Satranç. Kumandan. Nedir o? Kumandan.
Almak.
Ne var ne yok.
Lütfen. Sizde bu var. Bir ticaret lisansının değerinden çok daha fazlası. Sizin için burada. Yarın bir subay buradan geçecek. Özür dilemek için, tamam mı? Ciro, teşekkürler. Ve sen. Sen bir rezaletsin. Senin gibi insanlar. Halk artık yetkililere ve adalete inanmıyor. Dışarıdalar. Ciro. Sen. Artık şirketin bir parçası değiller. Ve şimdi nüfus. Seninle ne istersen yapabilirsin. Kadırga. Orada rahat olun.